Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir modumuz var bugün. Scania'nın T beş yüz tandem modeli. Yalnız şöyle bir şey, sıkıntı var. Aracın dorsesini bulamadım. Yani benim indirdiğim linkte dorsesi yoktu. Siz bulabiliyorsanız veya nasıl yapılacağını biliyorsanız bana yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü aslında bu aracın bir de arkası var. Yani görüntüsünü belki bulabilirsem şuraya bir yere koyarım. Arkasıyla beraber böyle uzun bir versiyonu var. Aynı zamanda ona yük alabiliyormuşuz. Ama ben yani trailer kısmına girdim. Dorse alımı kısmına. Burada bir şey çıkmıyor. Yani burada normalde şuralarda bir yerde çıkması lazım diye düşünüyorum. Neyse, beceremedim yani kısacası. Şimdi güzel bir yolumuz var. Şöyle hemen göstereyim. Virajlı. Bakau'nun oradayız. Virajlı yollardan böyle şuraya kadar gitmeye çalışacağız. dört yüz yedi kilometremiz var. Gidebilirsek sonuna kadar gideriz. Şimdi aracın sesini bir duyurayım arkadaşlar size. Açık egzoz, kurt egzoz var arkadaşlar araçta. Yani open pipe diye geçiyor. Şöyle böyle mükemmel bir sesi var. Bunu kullanan bir sürü araç var zaten artık. E, bu aracı canlı yayında da oynamıştım. İzleyenler oradan da bilecektir. Şöyle biraz kameramı yukarıya çıkmasını sağlayayım. Aracımızın ışıkları böyle. Kornası da böyle. Havalı kornası yok. Veya ben yapamadım bilmiyorum ama. Gece görüntüsü de çok güzel aracın. E, zaten biraz oynayalım. Sonra ileride gece görüntüsünü de gösteririm. E, aracın arka tarafını görmek için muhakkak sıfır kamerasıyla bakmak lazım. İki kamerasında aracın arkası gözükmüyor maalesef. E, geri vites lambası yok. Veya ben bulamadım bilmiyorum ama yani her türlü araçtan ses geliyor. Şöyle bir koltuk ayarımızı yapalım. Biraz e, geri gelmek istedim. Şöyle seksen beş yapalım. Allah Allah, sanki havalı kornası vardı gibi hatırlıyorum ama şimdi çalışmıyor. Şöyle rötarderimiz var. Sonra bakayım. El frenimiz böyle. Vites değiştirdiğimiz zaman yok. Şu vites oynayacak mı diye merak ettim ama sileceklerimiz falan çalışıyor. Her şey e, gayet güzel çalışıyor araçta. Aynı zamanda camlarımız falan bu şekilde. Hatta önce camları bir açık gidelim. Sonra kapatırız. Yukarıda ne var? Yukarıda da radyo falan var ama bunlar çalışmıyor herhalde. Buralarda bir şey yapabildiğimizi sanmıyorum. Şimdi aracımızın sesi çok, çok güzel. O yüzden bir an önce yola çıkalım istiyorum. El frenimizi bırakalım. <laughs> Valla çok hoş yapmışlar bu açık egzoz olayını. Biraz fazla geliyor olabilir ses. Birazdan zaten şey yapacağım. Camları kapatacağım. Vites düşürürken falan her türlü ses geliyor araçta. Duralım.
Şöyle çıkıyoruz. <laughs> Canlı yayında da çok hoşuma gitmişti bu araç. Yalnız işte yük alamıyoruz. Araç öyle uçup kaçmıyor zaten. Hani bir şeyi yok ama yük alamayınca hoş olmuyor yani. Boş boş geziyormuşuz gibi. Şöyle sağdan kaçacağız. Bu yolları gitmemişim zaten arkadaşlar. Camları kapatmak zorundayım. Ah. Zor durduk. Vallahi. İki kamerası böyle gösteriyor bu arada. Yani aracın dorsesinin içinden falan gösteriyor. Bir garip. Onu ayarlayamamışlar sanırım. Onun dışında bir sıkıntı görmedim araçta. Sadece işte şu şeyi çalıştıramadım bir türlü. Dorseyi. Bu arada aracın orta aksı da kalkıyor. Şöyle şu taraftan göstereyim. Şu anda hala dönüyormuş gibi gözüktüğüne bakmayın. Birazdan duracak. Çünkü araç giderken kaldırdım aksı. Frene basarsam durur mu? Evet, bakın artık dönmemeye başladı. Yani bu araçla yük taşıyabilmek isterdim açıkçası. Bilmiyorum, belki de paralı versiyon değil bu. Ben hani bir siteden buldum. Link koyamıyorum. YouTube artık linklerde bayağı bir sıkıntı çıkarttığı için. Benim bulduğum sitede belki bir sıkıntı olabilir. Şöyle biraz yavaşlayalım. Rotarder sesimiz de böyle. Sürekli ses çıkartıyor araç. Hızlı da gidiyor. O yüzden bir süre sonra böyle kafa açmaya başlıyor. <laughs> Yani çok uzun süre kullanamamıştık zaten canlı yayında da. Kendi kendine ara gaz falan veriyor. <laughs> Şöyle dışarıdan kullanayım birazcık. Bütün bu şanzıman seslerini falan çok güzel yapmışlar ama. Yani çok benim hoşuma gitti araç. Bakalım. Belki şeyi de buluruz, bilmiyorum. <laughs> Dorsesini sizlerden yapabilen varsa lütfen yoruma yazsın. Ben olmadı bir video daha çekeriz veya bir canlı yayında oynarız. Bir şey yaparız. Şunu geçelim artık. Evet, karşıdan gelen yok. İyice basacağım. <laughs> Kulaklarımız patlayacak. Araç geldi karşıdan. Evet, son anda attık kendimizi.
Bayağı bir yavaşladım. Buralar çok güzel arkadaşlar. Virajlar falan. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Araç dışarıdan da biraz parlıyor sanki. Böyle bir nehir falan var burada. Tamamen hazır bir şekilde geliyor bu arada araç. Neredeyse hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Bir lastik değişimi falan var. Onun dışında çok bir şey yapmanıza imkan vermiyor açıkçası. Yolun sonuna kadar... Oo. Az kalsın çarpıyorduk. Yolun sonuna kadar gidebilir miyiz? Bilemedim. Ben şöyle kendimden biraz kısmak istedim. Onu çok fazla duyunca bu sefer ben de çok <laughs> bağırıyorum. Aslında birazcık bir oyunun sesini alsam iyi olacak. Oo, yetmiş beş yapmışım ya oyunu ben ne zaman yükselttim ki böyle? Canlı yayında yaptık herhalde. Heh, böyle biraz daha iyi. Bazen bu ön camda bir parlama oluyor. Normalde parlama falan yoktur diye yazıyordu modun indirme kısmında. Ama hadi be, çarptım. Çarpmak istememiştim. Şimdi virajlı yollara geldik galiba. Şöyle bir o yılan yılan. <laughs> Şöyle yolda önümüzde kimse olmadan gidebilsek süper olacak ya. Tam virajlara geldik çünkü. Evet. Buralar gayet güzel. Ben buraları hiç geçmemişim gibi gözüküyor ama büyük ihtimalle kullanmışım. Allah Allah Allah. Oo, çok feci kaydı. Vallahi bayağı kaydı yani, araç durduramadım. Hiç bu yoldan geçmemişim gibi gözüküyor ama büyük ihtimalle ya geçtim sonra tekrar kaydı geriye aldım falan, bir şeyler oldu. Çünkü ben bu yolu görüp de kullanmamazlık yapmam yani, böyle virajlı yollara hep gidiyorum. Ara sıra araştırıyorum çünkü hani nerede kullansak ne yapsak diye. Sürekli düz yol gitmek istemiyorum çünkü oyunda. Bu yolda aynı zamanda otobüs de kullanılabilir, bak güzel olur. Otobüs de zevkli olur burada. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Sese bak.
Şöyle ışıkları mı kapatsam acaba? Işıklar biraz F P S yiyor olabilir bu arada arkadaşlar. Ee, aşağıda şey de var bu arada. Paspas ışığı da var, şöyle görebilirsiniz. Zaten gecesini göstereceğim ama araç biraz F P S yiyor. Onu söyleyeyim. Modelleme olarak da aynı zamanda işte bu ışıklandırma olarak da sistemi biraz zorluyor. Ona göre oynamaya çalışın arkadaşlar. Yani veya ayarları düşürün, bir şey yapın. Sıkıntı çıkarmasın sonra. Zaten mod yapımcısı da yazmış. Sorun olabilir şeklinde. F P S düşüşüne neden olabilir diye. yedi kameramız, o yedi kameramız da güzelmiş. Lastikler ters dönüyormuş gibi oluyor falan. <laughs> Ben tabii çok kötü bir yerde kalıyorum yedi kamerasında. Kendimi öbür tarafa koysam daha güzel olacak. Oo, oo yine Allah'tan karşıdan kimse gelmedi var ya. Işıkları da yakarsak böyle oluyor. <laughs> Çarptık mı ya? Hayda. yedi kamerasında o kadar alışkın değilim. Sese bak. <laughs> Bu son güncellemeyle gelen işte A B S, A C S, E C S artık her neyse. Onlar yüzünden bu sesler çıkmaya başladı arkadaşlar. Daha öncesinde böyle bir lastik sesi yoktu oyunda. İlk işaret attığım yere geldik. Bence diğerine kadar gideriz gibi geliyor bana. Veya öbüründe başka bir videoda da Allah Allah Allah. Başka bir videoda da oynayabiliriz, bilmiyorum. Yukarıya doğru da bir şey vardı. Kıvrımlı bir yol. Biraz şöyle gidelim bakalım. Buralarda zaten aracı durduracak yer de yok. Oo. Düz yolu bulduk, yapıştırıyoruz. Bayağı gidiyor ya. Canlı yayında da böyle basmıştık. <laughs> Şöyle bir hemen kontrol etmek istiyorum. Evet. Buralar sonra dümdüz gidiyor. Bir şurada kıvrımlı yer var. Şuraya işaret atmıştım hani orada bitiririz diye. Şurada da bir kıvrımlı yol var ama oralara gitmişiz. Yani bence şeye kadar gideriz gibi geliyor bana. Şu işaret attığım yere kadar gidelim. Oo. Anam şey varmış ama frene basamayacağım. Evet, bir şey olmadı. <laughs> Uçacağız sandım bir an ama uçmadık. Aa, arabalar çıktı. Geçebilir miyiz? Karşıdan bir gelen var gibi. Şu araya girsem. Yapma. Oo. <laughs> Nereden geçtik? İğne deliğinden geçiyor. <laughs> Aa, buradan sağa dönecekmişiz. Nereden dönmemi istiyor ya? Ha, şuradan döneceğiz, tamam. Zaten devam gidişi yokmuş. Buradan yine otobana bağlanıp ondan sonra tekrar şey yapacağız galiba. Şu ışıkları kapatayım bakayım. F P S yükselecek mi? Evet, şu an yetmişe falan çıktı mesela. Normalde altmış falan alıyorduk. Bir on F P S falan yiyor galiba arkadaşlar araç. Dayı yol vermedin ya. Araçta vites çok olunca sürekli vites değiştiriyor. Karar veremiyor hangi vitese geçeceğini. Biz buradan soldan devam edeceğiz. Düz devam edeceğiz daha doğrusu. Batı Balkanlarda gezmeye devam ediyorduk ama bu yolu görünce dedim bu araca bu yol yakışır. Hiç başka yere gitmeyelim. Ama Batı Balkanlara devam edeceğiz. Yani oradaki bütün yolları gezmeyi düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Yapabilirsem bütün D L C haritasını dolaşacağız. Gerek canlı yayında gerek işte videolarda başka başka araçlarla. Canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız bu arada aşağıdaki linkten Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Duyuruları orada yapıyorum. Yine tabii ki YouTube'u takip ederseniz, bildirimleri açarsanız da görürsünüz. Şuradan geçebilir miyiz aradan ya?
Evet. Bir şöyle. Evet, oradan geçemedik. Eski makasçılardan kim kaldı ya? <laughs> Arabayla, araba modlarıyla da oynuyordum. Ama çok zor oluyor. Araba modlarında muhakkak bir sıkıntı çıkıyor. Oyunun dinamiği, fiziği hani arabalara göre olmadığı için, doğal olarak tır oyunu olduğu için muhakkak bir problem çıkıyor. O yüzden artık böyle çok arabayla oynamıyorum arkadaşlar. Olabildiğince böyle işte eski kamyonlar falan. Benim favorim eski kamyonlar. Veya işte böyle sesi mesi güzel olacak. Görüntüsü güzel olacak. Hani bir, bir şeyi olacak aracın. Aa, durduk mu? Durduk galiba. Şöyle geçelim. Oo, burada kuyruk var. <laughs> Çok güzel değil mi ışıkları ya? Bakayım aracı yere basabiliyor muyuz? Oo, yere değecek neredeyse. <laughs> Böyle yere çarpar bence bu. Asfalta değiyormuş gibi zaten. Hop hop hop, çarpma. Az kalsın dokunduruyorduk. Ben dayanamayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle trafiği sıfırlıyorum. Sonra tekrar üç yapayım. Hani çok aşırı kalabalıkta olmasın. Ama gidebilelim. Bazen başka çaremiz kalmıyor yani, bu trafiği sıfırlama olayı önemli. Ha, Volvo şeyi varmış burada. Araç yükseldi bu arada. elliyi geçtik çünkü. Ama yere yapışıkken neredeyse böyle yere değiyor yani. Fazla yakın oldu yere. Zaten basık yapmışlar aracı. Bir de biz basınca fazla oldu. Ne kadarımız var? yüz altmış kilometre diyor ama zaten bir yeri hariç yol düz. O yüzden çok sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Bu yolları da görmüş oluruz beraber. Ama sanki böyle bir yağmur yağacak gibi oldu ya. Niye böyle oldu? Karardı sanki hava.
Bu ara sokaklar falan özellikle şeyde, yeni haritada çok güzel olmuş. Şehir içleri çok güzel olmuş. Yani Steam dolara geçti tabii. Şimdi artık kaç para bilmiyorum harita ama West Balkan D L C çok güzel. Ben zaten hani sorgusuz sualsiz alıyorum oyuna çıkan D L C'leri. Ama bu seferki gerçekten hani bence özellikle Türk lirası olarak aldığınızda <laughs> parasına değecek bir D L C yani. O kadar hızlı gidiyoruz ki yokuş yukarı çıkarken rötarder çekmek zorunda kaldım. Şu perdeler falan bana çok abartı geliyor ya. İşte kemik düğmeler falan. Yani ben bu kadar fazla şeyi sevmiyorum açıkçası o araçta. Ya seven vardır tabii de. Bana fazla geliyor. Işık olayı olabilir mesela. Işık güzel duruyor araçta ama. Umarım zaten paylaşmayacağım linkini ama umarım illegal bir yerden indirmemişimdir arkadaşlar. Yani ben bu tarz böyle emek çalma olayına çok karşıyım. Aracın gerçek linkini de bulabilirsem paylaşırım. Ama bendeki dediğim gibi arkasındaki tandem dorsesi çıkmadı. Başka bir yerden daha indirdim. Orada yine çıkmadı. Hani nasıl yapılıyor bilmiyorum. Normalde dorsesi olan araçlarda dorse satın almaya girdiğinizde orada farklı bir kategori çıkar. Oradan da alırsınız dorseyi, direkt takarsınız araca ama ya dediğim gibi işte hani sürüm olarak bozuk bir sürüm indirdim ya da yanlış bir şey yaptım. Oo. Burası da bayağı virajlı ve şeymiş ya. Gidiş geliş olunca tabii biraz problem oluyor. Geçebilir miyiz? Evet, karşıdan gelen yok. Yokuş aşağı basabiliyoruz. <laughs> Golf de basıyor ama. O yüzden geçmeyelim. Aa, orada bir yol vardı. Bir dakika. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir saniye. Aa, yol var. Nereye gidiyor? Bir yere gidiyor mu? Ha, yok. Burada bitiyor. Büyük ihtimalle girilmiyordur o zaman. Yani dedim bir yere bağlayacak mı aşağıda falan. Giderdik öyle bir şey olsa ama maalesef. E T S böyle yolları yapıyor yapıyor, ondan sonra bir yere <laughs> sinir ediyor bizi.
Ne kadar yolumuz kalmış? Evet, seksen kilometremiz var. Hop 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 hop. Gerçekten de böyle her vites arasında bu ses çıkartıyor mu ya bu araçlar? Hani bu motor sesi, işte egzoz sesi her neyse. Gerçekten var mı yani? Çok yorar insanı bence. Özellikle kamyon dediğin genelde aynı hızda gider. İşte yokuş yukarı yüksek devirde gider falan. Adamı mahveder yani bu şey. Seveni de vardır tabii, bilmiyorum ama insanı çok yorar. Evet, az kaldı. Geçebilir miyiz? Hadi be, karşıdan araç geldi. Bir daha geçtim. Evet, Allah'tan kimse gelmedi. Artık burada basalım biraz ya. Coşkuyu verelim. Kaçta gidiyoruz? yüz on altı, yüz on yedi. Oo. yüz yirmiyi gördük rahat bir şekilde. Hatta biraz da geçerdi. Şimdi kaza yapmayalım diye yavaşlayacağım. Rötarder de bayağı yavaşlatıyor. Şimdi buradan bir sol yaptık mı zaten yaklaşmış olacağız. Bir şirketi işaretledim. En azından hani orada bitiririz diye. Hem oraları da görmüş oluruz. Oraya gitmemişim çünkü. Sarı olmayan yerleri, sarı çizgi olmayan yerlere gitmeye çalışıyorum. Şu herhalde Dulkis yazan, Dulcis <laughs> her neyse, ona gideceğiz diye düşünüyorum. Aracın aksı havadaydı. Aa, ona da şey koymuşlar. Bak ses çıkartıyor. <laughs> Çok güzel yapmışlar ya. Aracın aksını aşağıda veya yukarıda onu görebiliyoruz buradan. Güzelmiş. Şu koyu turkuaz gibi olan düğme onu sağlıyor. Araç gider, giderken indirdiğimiz için lastikten ses geldi.
Ben şeyi bile denedim bu arada. Yük alırken hani çıkacak mı dorsesi? Başka dorselerle beraber bunun da dorsesi çıkacak mı diye düşündüm ama yok. Maalesef öyle şeyler olmadı. Adamın önüne atlamış gibi olduk biraz ama yapacak bir şey yok. Yavaş gidiyordu. Aa, Dulcis burasıymış. Biz buraya gitmiyoruz. Daha ileri. Ha yok, yine gösteriyor Dulcis diye. Peki. Büyük ihtimalle oraya gideceğiz. Sese bak be aslanım benim. Kameram yine şaşmış. Kamera böyle mi gitmem lazım? <laughs> Kamera beni takip ediyor da bazen kaçırıyor. Evet. Bayağı bir az kaldı diye tahmin ediyorum. Evet, geldik. Bakalım Dulcis miymiş geldiğimiz yer. Döneceğiz mi bir yere? Evet. Dulcis'miş, doğru. Burayı işaretlemişim. Açın bakalım kapıyı. Burada da yükler var tabii. Ama biz maalesef yük alamıyoruz. Şöyle araya bir yere girelim. üç numaraya girelim biz de. Sese bak. <laughs> Evet, şöyle aracın gecesini de göstereyim arkadaşlar size. Sonrasında bitirelim artık videomuzu. Şöyle bir yirmi iki yapayım bakayım. Evet, aracımızın gecesi de böyle. Aynı zamanda yukarıda böyle şey ışıkları da var. Gayet güzel yapılmış bence. Yani ışık konusunda çok iyi ama tabii F P S'i düşürüyor. Şöyle sıfır kamerasıyla da göstereyim biraz. Şöyle bakın. Arka tarafı böyle. Stoplarımız. Geri vites. Ha, geri vites lambası başka yerde yanıyor. Dur bakayım.
Aa, çok enteresan. Yanlarda yanıyor geri vites lambası. İlginç. Hem Allah, yanlış şeye bastım. Aracın yanlarını aydınlatmak için kullanıyor sanki geri vites lambasını. Şu aksımızı da kaldıralım. Aracımızı stop edelim. Bu güzel görüntüyle de bitirelim arkadaşlar. Şunu kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.